Gitmek mi? Konaktan mı gitmek istiyorsun?
Evet. Konaktan, tüm acılardan, her şeyden uzaklaşmak istediğimden bahsediyorum.
Emin misin bunu yapmak istediğinden?
Evet Baran, daha önce de söyledim sana. Sığamıyorum sanki ben bu konağa. Baktığım her yerde Miran'ı hatırlıyorum.
Anlıyorum. Seni anlıyorum. Ne kadar ağır geldiğinin farkındayım. Biliyorum.
Aslında mücadele ettim kendimle. İnan bana. Denedim kalmayı. Çok düşündüm. Ama olmuyor işte, yapamıyorum.
Burada yaşamak benim için de çok ağır. Hiç kolay değil. Baktığım her yerde oğlumun anıları var.
Yani
Benim evim ne bu dört duvar, ne bu odalar, ne bu bahçe, ne de bu konak. Benim evim sensin Dilan. Sen nerede istersen ben orada yaşarım. Yeter ki yanımda ol.
çok teşekkür ederim anladığın için. Korktum kabul etmezsin diye.
Peki nerede kalacağız? Var mı aklında bir yer?
Bilmem. Ben sadece gitmek istedim. Hiç düşünmedim orası.
Yaptırdığımız eve gidelim mi?
Doğum günü hediyem.
Olur. Oraya gidelim.
Zaman?
Aslında sana bunu söylerken zamanı da hiç düşünmedim. Ama bence uzatmaya gerek yok daha fazla. Bugün toparlanalım. Yarın da gideriz. Ne dersin?
Olur. Gidelim.
Siz de dönmüşken burada kalabilmeyi çok isterdim. Ama inanın ki olmadı. Yapamadım.
Bu konakta ne çok hatıralarınız var. Sizin için çok zor bir durum biliyorum. Ama bizim için de hiç kolay değil be kızım. Ama sen nihayetinde evladını yitirmiş bir anasın. Hiçbir acı senin acınla yarışamaz kızım.
Biz hasretinize katlanırız çocuklar. Yeter ki sizin yüreğinizdeki sızı bir nebze dinsin.
Siz de gelin baba.
Ne güzel düşündün Baran. Siz de gelin. Hep birlikte kendimize yeni bir hayat kuralım.
Ah kızım. Ben bu konağa gelin geldim. Kendimi bildim bileli burayı yurdum bildim. Burada yaşadım. Burada da öleceğim inşallah.
Allah gecinden versin.
Amin.
Amin.
Ben de anamı yalnız bırakamam şimdiden sonra. Siz gidin çocuklar.
Ne kadar yaralı olsanız da serde gençlik var. Bu acıyla başa çıkabilmenin bir yolunu bulacaksınız evvelallah. Yeter ki birbirinizin elini hiçbir zaman bırakmayın. Bir gün yine mutlu olacaksınız inşallah. Merak etmeyin. Biz sizi sık sık ziyarete geleceğiz.
Geleceğiz tabii. Özleriz biz sizi. Görmeden yapamayız ki.
Başımızın üstünde yeriniz var da aklımız sizde kalacak.
Gözünüz arkada kalmasın çocuklar. Biz anamla birbirimize sahip çıkarız evvelallah.
Öyle ya. Daha ölmedik çok şükür.
Ne yaptın oğlum arazi işini?
Bir hariç diğer arsa sahipleriyle anlaştık.
Baran şirkete gelmeden bu alışverişin bitip inşaata başlamak lazım. Yoksa fakir fukaranın malına çöktünüz diye mani olur araziyi almana.
Merak etme sen. En kısa zamanda halledeceğim.
Sevgili anneciğim ve kıymetli kocacığım, size harika haberlerle geldim.
İş konuşuyoruz Ceyda. Ne söyleyeceksen sonra söyle.
Ay bırakın şimdi işi. Bu söyleyeceğim şey her şeyden daha önemli.
Tamam. Tamam söyle ne söyleyeceksen.
Baran ve Dilan
Ne olmuş Baran'la Dilan'a? Kızım çıkarsana şu ağzındaki baklayı.
konaktan gidiyorlar.
Nasıl? Ciddi misin sen? Nereden duydun?
E, bizzat kendilerinden duydum anneciğim. Salonda konuşurlarken kulak misafiri olmuşum.
Bu mesele de halloldu çok şükür. Davetsiz misafirler gidiyorlar konaktan ha?
Yani aslında kökten çözülmüş diyemeyiz henüz.
Ne demek o?
Baran ve Dilan konaktan gidiyor. Ama Azade Hanım ve Kudret Bey konakta kalacak.
Boş ver Azade Hanım'la Kudret Bey'i. Benim işim bittikten sonra onlar da paşa paşa gidecekler nasıl olsa.